Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kuzey. Bugün Doğu ve Merkür'le beraberiz. İkiniz de hoş geldiniz. Doğu.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Bugün Merkür'le beraber kupa kasma taktiği göstereceğiz. Doğu da yanımızda. Az önce ben tek başıma videoya girecektim ama Doğu yanıma geldiği için maalesef ki olmadı bu iş ve Doğu ile beraber çekiyorum videoyu. Bu arada size klanımızı gösterelim. En sonki videoda görmüşsünüzdür. Yeni klan açtık. Kuzey Yılmaz. Hala bu video, o diğer video yayınlandıktan hemen sonra çekiyorum şu an.
Kanka şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Sen ultini kasıyorsun Miko ile önce.
Ya ne ya?
Yok ya.
Sonra gaz yaklaştığında ben kendimi öldürüyorum.
Allah Allah.
Doğma zamanı dört saniye olduğunda sen gazı atlayarak gidiyorsun.
Vay be.
Ama şey, ultini atmadan. Sonra ben doğuyorum, sen ölüyorsun. Ben aksesuarla hayata geri dönüyorum.
Abi başla.
Sonra sen yine zıplıyorsun. Yine ben doğuyorum. Yine sen doğuyorsun. Öyle yani. Ortada ölüyor herkes sonra.
Numara sağlam.
Tamam, o zaman hiç uzatmadan geçiyorum ben. Doğu kazanacak mıyız?
Evet öyle taş.
Şu an en kenardayız. Daha harita açık bayağı. O yüzden şu an sadece yük topluyoruz. Hop aha.
Olacak.
Şöyle bir vuruyorum bir kaçıyorum, bir yandan da ulti doldurmaya çalışıyorum.
Allah.
Aa ben öldüm.
Allah Allah.
Ölme lan. Dur yükü hemen alma, beni bekle. Beraber alalım.
Zaten ben de geliyor bana.
Oğlum o sana geri sıkmayacaktı ki.
Abla o.
Sen niye sıktın?
Olsun. Yine ulti kasmam lazım. Yani çok önemli değil ama sen direkt bence git.
Benim de kasmam lazım. Benim aksesuar o kadar çok işe yaramıyor ki. Hop. Geldim. Oğlum <laughs> ben full mermi yedim ya. Neyse en azından ulti kasıyorum.
Olmadı.
O yüzden sıkıntı olmuyor. Şu an çok da videoda sesli konuşamıyorum. Çünkü daha aşağıda herkes uyuyor böyle. Şu an bir tek ben ve Doğu ayaktayız. Şuradan ne diyeyim lan? Oha. Kendimi riske atayım mı? Tamam.
At, at, at.
Iıı Papa aşağı.
Aa, kafama atladı ya. Bekle bekle, ben kendimi riske atacağım gerekirse. Oo.
Ya bak nasıl anlayı. Ya dik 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 dik.
Abi niye bunlar biz?
Bak işte.
Tamam. Bir tanesinde kalkanla atladım. Hadi be. Aa ulti boşa gitti.
Lan ulti ya.
Yanlışlıkla attım. Evet şimdi devam ediyoruz. Tekrar oyna diyoruz. İlkinde olmadı. En azından ikincisinde olacağını umuyoruz. O Cin'in böyle kostümü var lan. İyiymiş.
Samuray.
Morlu bir şeydi. Hop bakkal. Lan.
Ya bak taş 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 taş.
Easy. Tamam bir tane yükü aldım kaçtım. Oo, ben ayrıldım senden bir tık.
Ya biz kanka değil mi?
Geldi geldi Cini. Bana bırak. Bana bırak. Aldım.
Heh, tamam. Şimdi bir dakika. İki takım geliyor.
Oo, kanka şurada Byron var. Hop.
Taş.
Aa! Ben de kaçtım. Tamam.
Şimdi sıra Byron'ı öldürmek.
Ee, ama sıkıntı gibi bir tık.
Da şaraşti.
Piper da var yanında. Piper Sam.
Çabo.
Ben şunlara bir level atayım. Dur ulti kasmaya devam. Aksesuarla.
Olmadı. Aa, tamam. Tamam gideceğim de yanıma yaklaşmıyorlar ki hiç. Yani ama Piper da geliyor. Bek Aa, daldım valla.
Benim adım bomba, soyadım ölüm lan.
Boya çaldı.
Ulti doldu mu?
Doldu doldu.
Aha doldu.
Ne yapayım?
Tamam ben öldürüyorum.
Sonra ben mi gireceğim? Ama ben dört saniye kala dayanabilirsem o da.
Tamam on saniye. Yana atla.
Bekle bekle. Tamam dal kalırım. dört saniye kalırım. dört saniye kala dalarım.
Tamam.
Hayır tek
Tamam ben de bak Allah'tan iki tane yük vardı ha. sekiz, yedi, altı. Oğlum dayanmayacağım ha. Ay iki takım var. Ben durmadan zıplamam mı lazım?
Bekle şimdi değil. Hayır hayır. Ultiyi şimdi atmayacağım. Bekle.
Abi taş.
At ultiyi.
Abi taş.
Yok ben ayarladım, ben ayarladım.
Son anda var ya.
Sakin ol.
Oo niye? Abi taş.
Hadi.
Abi taş.
Hayır ya. Ne ikinci oldu.
Aa ben sana ayarladım dedim. Beni dinlemedi. Neyse tamam, sıkıntı yok.
Abi.
O zaman ilk sınavını alıyoruz. Doğu getir parmağını.
beş dakika sonra diğer star avları da gelecek.
Şanssız.
Aya.
Destansı.
Oha.
Çok da bir şey yok. Şunları biriktirip başka bir videoya ayarlayacağım. O yüzden henüz açmıyorum. Klanımıza gelmeyi unutmayın. Şöyle Y T Kuzey Yılmaz hepsi birleşik. Çünkü isim bulamadım. Kuzey Yılmaz olmuyordu sadece. Şimdi aynı taktiği uyguluyoruz.
Dost dost dost.
Oğlum yine mi melodi ya? O Allah. Az daha yanıma yaklaşsalar atlarım da.
Bak sekiz bit çok iyi bir avantaj senin. Kesin vurursun dört.
Ember'larla takım olmaya çalışıyorum. Ama yanımızda yok yok. Tamam burada yoklar.
Abi attı.
Gördüğüm kadarıyla. Ee, mermi atamıyorum. Ölüyorum ben. Ben ölüyorum. Öldüm bile.
O beni sırtımdan vurdu.
Ben Cordelius aldı. Dal dal aşağı.
Ultiyi atsaydım belki üste kaçardım da atamadım ultiyi.
Eksi dört yedik. Şu sağ üstte saldır direkt. Orada güzellik var.
Bak şu atla atla direkt atla. Hiç uğraşma direkt.
Doyuyordu.
İkinci merminin dolmasını bekledim. Ben sana atlamayayım dedim. Dedim atlamayayım diye sen atla dedin.
Ben üç mermim var sandım bir an seni ya.
Yok oğlum sen vurmadın ki yüke. Ben vurdum. Bir mermim doldu. Sonra atladım. İkinci mermi dolmadan öldüm. Geldim.
Keşke aksesuara bassaydım da.
Aa.
Ebadi.
Aa. Vuramadım da. Boşu boşuna öldüm geldim. Onlara hiç bulaşma bulaşma. Altı yük altı yük. Bak Dra- Draco ölmüyor. Gel lan. Ben öldüreceğim seni. Sen ölmezsen ben öldürürüm.
Sana.
<laughs> Easy. Aa tamam zaten ikinciyiz.
İyi.
Yok gene.
Çok zor, benim ultim de olmadı. Yılın kaçışı diyecektim, öldüm.
Abi ben niye vuramıyorum? Ha.
La oğlum vursan sanki alacaksın ya. Hadi oyna. Aa kaçtım easy. Videodayım.
Gel V S yap.
Videodayım. Ben öleceğim valla.
Bir de diğer aksesuar var mı sende?
Yok bende tek var. O da uzun zıplayan.
Yavaşlatıyor öyle bunu hallet.
Oo yanlışlıkla atladım.
Yüklü adamlar var. Bu taktiği şu anda yapmamız lazım. Çok işimize yarar şu anda o taktiği.
Ama benim ultim yok.
Direkt dal adamları. Direkt hiç bakmadan direkt dal. Leon görünmez olup gelecek sana. Ak bana geliyordu. Leon burada.
Kanka Brock'u alabilirsek güzel olur.
Ya Rey Leon'u gene bayağı
Dayı ben bunları nasıl alayım asıl?
Korkuyor musun? Evet, korkuyorum.
Uf.
Oh damn.
Damn. Ananı öleceğim.
Aha hadi.
Uf.
Tamam.
Oğlum ben nasıl dodge atıyorum? Ah bir de canım azalmasa. Vur şuna, vur vur vur. Benim canım, ben bittim.
Harbiden al.
Aa ben öldüm.
Aha öldü. Hadi. Hadi.
Hadi be!
Hayır.
Karakterim on bir seviye olsa alırmışım da.
Oğlum.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
on bir seviye değildi.
Bro'a gitti benim ultim ya. Leon'a gitseydi Bro.
Ay o Leon'a gidecekti, alacaktık biz.
Yok ya.
Oto sıkmasaydın keşke. Ya bir taktik yapamadık ya. Bir kez yaptık, onda da zaten zar zor işe yaradı. Hatta yaramadı bile. Aa dur dur dur. Aa sattı lan bir anda. Adi. <laughs> Ben de bir an takım yaptı sandım da bıraktım. Vuramaz ki.
Abi o Mandy var ya. Mandy.
Hop bakkal. Yalnız bu video çok güzel dodge atıyorum ha. Alamaz lan. Ben de alsam alırmışım.
Anne o.
Yani uçak uçurur bu.
Aha. Oo.
A o.
Ya kaçtı şurada. Aa. Yanlış yere kaçmış. Aa! Öl ben ay öldük. Öldük öldük.
Ah be aksesuara basamadım ya.
Çay.
Oğlum ustalık puanı yedi yüz doksan dokuz, sekiz yüzde ödül alıyorum. <laughs> Artistik yapma. Ona oyunun arka planı değişmiş lan. Evet şimdi bir maç kazanmaya çalışıyoruz.
Ya bu
O yüzden direkt şuradan yükle... Ya <laughs> internet gidiyor şimdi de. Ha, oyun o zaman oyun server çökmüştü. Çünkü benim internet dibimde. O bayağı kasıyor şu an.
Ya bu doşa ya ba this.
dört kaldı, vursan şunu. Ya da ben vurdum. Aa, çok kötü gidiyor kanka. Dur dur ben az bir durayım.
Ya ba this la ya ba this la.
Diyorum ben yani öyle.
Ben de ışınlanıyorum. Bence şu an herkes ışınlanıyor. Oo.
Piper bana vurduğuna göre. Abi o şu anda bayağı gitti.
Hareket edemiyorum. Ben oynamıyorum ki. Oynayamıyorum. Bence onlarda sıkıntı yok da bizde var. Hepsi farklı server internet olarak bence şu an. Oo. Oo. <laughs> Şu halde kazanırsak var ya.
Telaşlanma.
Şimdi geliyorum. Allah için kasmasın bak. Piper var yanımda. Yanında Piper var. Piper alırsa. Mon mon Mandela dela mon mon Mandela. Aa!
Biliyordum böyle olacağını.
İnternet ayrı, Merkür'ün sesi ayrı, Doğu'nun sesi ayrı. Aa ikinciyiz. Aa göremiyorum, önümü gör. Rastgele sıkıyorum ben şu an. Rastgele sıkarak kill alacağım. Az dur. Aa internet düzelsin. Harcadım oğlum ben sizi.
Abi.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Nefes alamıyorum. Bu nasıl bir
Kanka bu ne, ben göremiyorum. <laughs> Ben haritanın diğer ucuna gidiyor. Aa bak şu internet bende az önce böyle olsaydı ben neler yapmıştım.
dislike atıyor bir de çöp herif ya.
Olsun, en azından ikinciyiz ve şunu da alıyorum artık, yeter diyorum. Ender çıkıyor ve bize bu video yine hiçbir şey çıkmıyor. Destansa çıkıyor sadece.
Ve destansı geldi.
Evet, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Daha çok bu tarz videolar istiyorsanız bu videoya like atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir de videolarım var. Onlara da abone olursanız çok güzel olur. Kuzey Magazin, Kuzey gibi kanallarıma da abone olun. Discord sunucumuzun linki aşağıda var. Oradan direkt tıklayıp bizim sunucumuza katılabilirsiniz. Ben de sohbet etmek ya da başkalarıyla sohbet edip oyun oynamak istiyorsanız Discord sunucumuz tam size göre. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.